Duruşma, keşif, satış günü, ön inceleme, inceleme günü, yerinde ziyaret ekleme. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Dosya İşlemleri menüsünden Duruşma Günü Ekle alt menüsüne giriş yapılır. Aradığınız dosyaya ulaşmak için sorgu kriteri seçilir ve sorgulanan kelime alanına seçilen kritere uygun veri girilir. Sorgula ifadesine tıklanır. Dosya üzerine gelerek tıklanır. İşlem alanından işlem tipi seçilir ve zorunlu alanlar doldurulur. İşlem tipi duruşma ise sorumlu kişiler alanında sadece avukatlar görüntülenecektir. İşlem tamamlandıktan sonra duruşma ekle ifadesine tıklanır. Buraya kadarki adımlar diğer işlem tipleri için de geçerlidir. Duruşma keşif, satış günü, ön inceleme, inceleme günü, yerinde ziyaret ekleme işlemini dosya görüntüleme penceresindeki Duruşmalar sekmesinden yeni duruşma ekle ifadesine tıklayarak da yapabilirsiniz.